Hopa'dan geldi. İnşallah bu süreç her gün devam edecek. Bugün Erzurum, Ağrı, Kars ve Ardahan illerimize de bu şekilde samanlar gitti. Orada da şu anda çiftçilerimize, hayvancılık yapan çiftçilerimize teslim ediliyor. İnşallah bu sorunu bu şekilde çözüyoruz. Biraz önceki basın toplantısında da söylediğim gibi çiftçimize 50 kuruştan maliyetine saman vereceğiz ve üstünü de Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığımız destekleyecek. Bize maliyeti neyse Türkiye Tarım Kredi Kooperatifleri olarak biz bu maliyetten çiftçimize veriyoruz samanı. Ancak maliyeti tabii yüksek olduğu için özellikle navlundan biliyorsunuz. Dolayısıyla üstü kaçsa 30 kuruşsa 30, 40 40 40, 25 ise 25, onu da bakanlığımız karşılayacak. Çiftçi sizler adına bu ödemeyi yapmış olacak. Türkiye'nin her yerinde 50 kuruşa vereceğiz kaba yemi. Ve şu anda burada olduğu gibi İzmir'de de diğer bölgelerimizde de yem dağıtımına başladık. Hayvancılık yapan çiftçilerimiz merak etmesinler. İhtiyaçlarınızı karşılayacağız. Ne kadar ihtiyaçları varsa bunu sonuna kadar karşılayacağız ve Türkiye'nin her yerinde 50 kuruşa çiftçimize mal edilecek. Spekülatörlere asla izin vermeyeceğiz. Çiftçimizin üzerinden haksız kazanç yapmak isteyen hiç kimseye de müsaade etmeyeceğiz, göz yummayacağız. Hiç kimsenin endişesi olmasın. Bu devam edecek arkadaşlar.
Sayın Genel Müdürüm, ne kadar saman geldi, yem geldi?
Şu anda Mersin, İzmir, Hopa Limanı, ondan sonra Zonguldak Limanı'nda ve karayoluyla da geliyor. İşte Kıbrıs'tan, Bulgaristan'dan, Ukrayna'dan, Gürcistan'dan, Pakistan'dan bağlantılar yaptık. Bu en kısa zamanda çiftçilerimizi ve özellikle hayvanları aç bırakmayacak şekilde tedbirler alınmıştır. Ve fiyatlar da dediğimiz gibi bakanlığın desteğiyle çok makul seviyelere inmiştir. Devlet desteğiyle çiftçilerimizin bu husustaki mağduriyetlerini önleyeceğiz.
Erzurum'a gelenler şu anda Hopa'dan geldiler.
Evet.
Ne kadar geldi Erzurum'a? Bilginiz var mı?
Şu anda sanıyorum burada 8 kamyon var.
8 kamyon.
Bu 20'şer tonluk herhalde değil mi? 200 ton civarında ama her gün gelecek. Her geldikçe biz göndereceğiz.
Evet.
Tabii ki bu dağıtımda da dikkat edeceğiz. Yani önemli olan bir kişiye toplu vermek değil, herkesin ihtiyacını peyderpey karşılamak. Bugün belki bir kamyon alacak. 10 gün sonra bir kamyon daha alacak. Bir ay sonra ihtiyacı varsa bir kamyon daha alacak. Ama önemli olan burada hiçbir hayvanı aç bırakmamak. Hiç.
Hadi Bismillahirrahmanirrahim.
Evet, şu anda şey yapılıyor herhalde, değil mi? Teslimatlar yapılıyor.
Evet, evet. 20'şer kilo olup
Nasıl samanlar, iyi mi?
Güzel güzel.
Güzel değil mi?
Efendim biraz kenara.
Köye ot getirdiler bu birliğin.
Evet.
O şeyde sabır yemedi hayvanlar. Köy geldi şu anda duruyor.
Evet, şu anda o firma. Evet.
Ben de çıkayım.
Samanlar iyi.
Ot orada duruyor şu anda.
Evet.
O birlik getirdi işte. O Tırman köye getirdiler. Şu anda yemedi hayvanlar.
Bak, tabii birliğin yaptığını şey yok.
Evet.
Bundan sonrasına bakacağız inşallah.
Bu güzel.
Evet, şeyler iyi.
Ha bunlar şeyden geçiriliyor.
Bunlar işte gördüğünüz gibi arkadaşlar şey değil yani çok uzun da değil. Bildiğimiz patos samanı da değil yani. Evet, şey 7 santimlik 10 santimlik şeyler de güzel. Şey, bir koku falan yok.